Çok sıkıldım, arkadaşıma gideyim. Ne yapıyorsun? İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim kanka. Ne için geldin yani? Öyle muhabbet edelim dedim. Hadi gel oturalım. Tamam. Of, ne yapacağız ya?
Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Uyan, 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 uyan kanka. Bir şey oldu mu sana?
Yok, kendimi sadece kötü hissettim.
Ama <laughs> ne yapacağız? Sen ne yapıyorsun? Kaçalım. Ne oluyor? Ay, ay.
Dur Allah.
Kanka deprem bitti bitti. Hadi gel kaçalım. Ay bana bir şeyler oluyor.